Hello sevgili Aslan. Evet, bu hafta Mars Akrep Burcu'na geçiyor. yirmi iki Eylül'den dört Kasım'a kadar ve senin dördüncü evine. Evet, dördüncü evin konularına geçmeden önce sana diyorum ki unutmadan iletişim diline dikkat ediyorsun bu hafta, tamam mı? Aklından geçeni kalbinde süzüyorsun, sonra diline getiriyorsun ve karşı tarafa söylüyorsun. Hatta söylemedi sus derim sana ama konuşmak zorunda kalırsan da dediğim gibi kalbinden süzüp öyle konuşuyorsun. Anlaştık mı? Şimdi dördüncü ev konuları neydi? Ev, aile, yuva. Şu ara evde tadilat, dekor ya da taşınma söz konusu olabilir. Ya da evde izole olma, yalnız kalma ihtiyacı duyabilirsin veya evden iş yapabilirsin. Ayrıca ailenle aranda çatışmalar, kavgalar olabilir. Özellikle mirasla ilgili ve aile büyüklerinin sağlığı da söz konusu. Çok dikkat ediyorsun. Aile büyüklerinin kalbini kırmıyorsun. Anlaştık mı? Ve yirmi dört Eylül çok çok önemli kare açılar var. Tamam mı? yirmi beş Eylül ve yirmi üç Eylül de öyle ama en önemlisi yirmi dört Eylül. Ve bu kare açı, sert açı senin yedinci evinden de geliyor. Yani seni manipüle etmeye çalışan kişiler söz konusu. Ayrıca senin ikili ilişkilerinde ya da yakın çevren diyeyim, yakın çevren sana destek olacak aslında. Hem finansal konularla ilgili ve her konuda sana destek olacak. Ve daha sonra ama önce karmanı temizle bence. Karmanı temizlemeden bu konular zaten hallolmaz. Anlaştık mı? Karmanı temizliyorsun ve daha sonra yeni başlangıçlar. Çünkü Mars Akrep ne demek? Bazı şeyleri yık ve yeniden yapılandır demek. Yani Zümrüdü Anka kuşunu temsil ediyor. Küllerinden yeniden doğacaksın. Ama karmanı temizlemeden olmaz. Okey. Sadece dediğim gibi insanlarla böyle iletişim kurarken çok samimi bir dille, tamam mı? Asla yapay ve yapmacık değil. Samimi bir dille iletişim kuruyorsun ve daha sonra senin Merkür zaten üçüncü evinde, yirmi iki Eylül'de Güneş de senin üçüncü evine geçiyor. Yani işte kardeşlerin, arkadaşların, yakın akrabaların, yani yakın çevren sana çok destek olacak. Sadece bu haftayı atlattın mı tamam. Zaten önümüzdeki hafta, on, hafta ve ondan sonraki Ekim ayı çok çok güzel günler ve dönem geçireceksin bu konularla ilgili. Tamam mı? Sadece dediğim gibi bu hafta güzel bir iletişim kuruyoruz ve Mars Akrep ne demek ayrıca? Gizem demek ve gizlilik demek ya, ne olur ne olmaz, yani negatif enerjilere karşı, her türlü negatif enerji, nazar, işte anladın sen, o konulara karşı bence kendini manevi koruma altına alman gerekiyor. Ve ben de sana bir ayet söylüyorum. Sevgili Peygamberimiz demiş ki Kur'an-ı Kerim'in kalbi Yasin suresi ve efendisi de Ayetel Kürsi'dir demiştir. Ve bu Ayetel Kürsi'nin son iki ayeti de sırlıdır. Ve sen kırk bir gün, tamam mı, günde yetmiş defa Bu son iki ayeti okuyorsun ve manevi koruma altına giriyorsun ve Allah'ın izniyle sana hiçbir şey olmaz. Hayatının hiçbir alanında, her alanında yani sana hiçbir negatif enerji zarar veremez. Okey, anlaştık. Evet, bakalım şimdi ne söylüyor? Sadece dediğim gibi bu hafta ikili ilişkilere bak çok dikkat ediyorsun, tamam mı? yirmi dört Eylül'de susuyorsun. Hiç kimseyle konuşmuyorsun, tartışmıyorsun, çatışmıyorsun. Sadece mümkünse uzlaşıyorsun, o kadar. Tamam mı? Yakıp yıkacak çünkü Mars Akrep. O yüzden bak dediğim gibi ben normalde bir olumsuz hisse konuşmam. Yani beni anlamışsınızdır. Siz söylemem ama bu hafta söylemek durumundayım. Ama olsun, o ay- ayeti verdim ya. O yüzden içim rahat. Okursanız hiçbir şey olmaz. Zaten kısacık şu kadar. Evet bakalım sevgili Aslan. Sana ne diyecek sevgili kartım? Bak buz gibi. Ben sana ne dedim? Bak buz buz. İçin buz ama gözyaşı. Yani içindekini, duygularını karşı tarafa göster. Tamam mı? O kadar katılaşma. Yani göster. İçine atma. Tamam mı? Ve duygularını bastırma. Duygularını ifade et karşı tarafa. Çok güzel bir dille, samimi bir dille. Anlaştık mı? Bak demiştim zaten, karta da çıktı. O yüzden dediğim gibi iletişim, samimi, love you.